Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle kısa bir video ile karşınızdayım. AIVEHICLEEXTENSION modu çıktı arkadaşlar FS19 için. En sonunda çıktı. Daha beta versiyonu, çok ilkel falan. Ama çalışıyor, denedim, çalışıyor yani. Her şeyi denemedim. Hani bir iki şeyde denedim, çalışıyor mod ve sizlere de göstereceğim modu. Yüklenmesi birazcık değişik arkadaşlar. Hemen diğer modlar gibi hemen indirdiğin gibi mod klasörüne at, yükle olmuyor. Ya modu arkadaşlar yüklenmesi çok kolay değil. Normal modlar gibi indirdiğim gibi mods klasörüne at işte çalışsın kafasına değil. İndirdiğiniz arkadaşlar işte bir tane zip dosyası geliyor normal olarak, normal mod gibi. Şimdi kadar her şey, buraya kadar her şey normal. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar siz bu indirdiğiniz zip dosyasını atarsanız mod klasörüne çalışmıyor mod. Önce zip klasörün zip şey dosyasını açıyorsunuz. Onun içerisinde bir tane klasör var. O klasörü açıyorsunuz. Onun içerisinde bayağı böyle işte klasörler, dosyalar falan var ve orada bir tane zip dosyası var. Oradaki zip dosyasını arkadaşlar çıkartıyorsunuz. Desktop'unuza, ana ekranınıza çıkartıyorsunuz içerideki zip dosyasını ve o ana ekrana çıkardığınız o zip dosyasını sizin mods klasörüne atıyorsunuz. Yani siz indirdiğiniz gibi o dosyayı mods klasörüne atarsanız çalışmaz. Onu açın. İçerisinde bir klasör var. Onu da açın. İçeride böyle sonra işte klasörler, dosyalar falan çıkıyor böyle. Oradaki bir tane zip dosyası oluyor. Oradaki zip dosyasını mods klasörünüze atın. Öyle mod çalışır. Şimdi ufakçasına hani bunu sizlere modun çıktığını hem modun çıktığını böyle söylemek için hem de ya videonun bir amacı da olsun diye o modun da tam nasıl çalıştığını birazcık öğreteceğim. Belki hiç bilmeyenler için modun ne işe yaradığını falan göstereceğim. Mod arkadaşlar sizin işçilerinizi biraz daha akıllaştırıyor. Biraz daha akıllı yapıyor sizin işçilerinizi. Biraz daha beyin ekliyor falan diyeyim. %30 kadar, %20 kadar diyelim. Beyin ekliyor sizin işçilerinize. Mod nasıl çalışıyor? Modu indirdiğiniz gibi tuşlar, standart tuşlara basıyorum. CTRL basılı tutup sol CTRL basılı tutup H yapıyorsunuz. H, CTRL basılı tutup H. H tuşu. Şöyle bir şey çıkıyor. Mouse geliyor ekrana. Burada bir şeyler var. Ne bunlar şimdi? Hemen korkmayalım. Normalde arkadaşlar modu indirdiğinizde hiçbir şeye basmadan sadece normal aracınızla H'ye basıp, normal H basıp işçi salsanız böyle aşağıda böyle sarı yeşil bir şeyler çıkıyor ve işçiniz normal işçi gibi çalışmıyor. Değişik kafalarda çalışıyor. Hemen panik olmayın. Hemen anlatıyorum. Hemen anlatıyorum ne olduğunu modun. Nasıl çalıştığını. Bu modu arkadaşlar oyununuzu yüklediğinizde ve sizin save game'inizi aktif ettiğinizde standart olarak siz H'ye bastığınızda bu mod devreye girmiş şekilde oluyor. Herhangi bir araçta H'ye bastığınızda direkt bu mod devreye girmesini istemiyorsanız, normal işçiliğinizle çalışmak istiyorsanız CTRL'ye basıp tutup sol CTRL'ye basıp tutup H'ye basıyorsunuz. Bu ekran çıkıyor. Buradan şunu yaptığınızda böyle şuradaki şey dikdörtgen olduğunda ve burada AIVEHICLE off yazdığında ve X'e basıp kapatabiliyoruz. Kapatabilirsin sonra. H bastığınızda artık bu traktör, bu araç normal işçi gibi çalışacaktır. Normal FS'nin işçisi çalışacaktır bunda. Yeniden diğer işçi, akıllı işçi istiyorsanız CTRL H yapın. Buraya geliyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Böyle değişik bir şekil aldığında burada AIVEHICLE on yazdığında X'e basıyoruz, kapatıyoruz. H'ye bastığınızda artık akıllı işçi çalışıyor.
Mod nasıl açıp kapatacağımızı öğrendik. Onun dışında işte buradan şeyi bir saniye. Şimdi burada arkadaşlar left right, işte sağ sol. Bu ne gösteriyor? Mesela araç tarlada çalışırken bu tarafa mı, tarlanın bu tarafa doğru mu dönsün? Yoksa tarlanın bu tarafına doğru mu dönsün ve bu tarafında mı çalışsın diye gösteriyor arkadaşlar. Bu ne gösteriyor? Şu an bu moddayken aracı işçiye saldığımızda mesela şu an sol tarafa diyor ve bu modda salacak olursam ben şu an işçiye, mesela işçiye salırsam bu iş arkadaşlar tarlanın bu tarafından başlayacak. Tarlanın etrafında şu tarlanın bu tarafından başlayacak ve tarlanın etrafında böyle böyle dolanacak. Yani saat yönünde tarlanın etrafında böyle dolanacak. Öyle tarla işleyecek. Böyle yaparsam tarlanın etrafında saatin ters yönüne dönerek tarla çalışacak. Böyle yaparsam ise sağ tarafa dönerek, sağ tarafa dönerek sürekli böyle aşağı yukarı aşağı yukarı normal şeritlerde çalışacak tarlamızı. Bu headland on. Bu arkadaşlar birazcık şey yapıyor işte gördüğünüz gibi headland 6.97 metre, 9.97 metre. Bu tarlada birazcık boşluk bırakıyor çalışmak için rahat olsun. Tarla etrafında yakın, çok yakın ağaçlar, işte evler falan varsa bunu açın böyle 6.97 ya da işte 6.97 yapın, işte maksimum 9.97 yapın. Ve tarla etrafında birazcık işlenmediği boş alanlar kalacaktır ama araç çarpmadan çalışacaktır. Çarpmadan çalışma ihtimali daha çok yüksek oluyor. Burada arkadaşlar tarla başlara vardığında araç hangi şekilde dönsün, hangi manevralarla dönsün. Mesela burada görüyorsun işte böyle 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 mi dönsün? İşte yoksa araç işte böyle böyle mi dönsün? Yoksa araç işte direkt böyle mi dönsün falan. Mesela bu ekipman arkadaşlar böyle dönmek kolay olur. Bu manevrayı kullanmak kolay olur. 8 şeklindeki manevrayı kullanmak bu araçta kolay olur. Bunu kullanmak kolay olur. Bunu kullanmak kolay olur. Bu aletle, şu anki elimizde olan aletle her manevra işimize yarayacaktır. Mesela en çok işimize yarayan manevra şu olacaktır büyük ihtimalle. Şu ve bundan öncekisi olacaktır. Ama hepsi işimizi görebilir. Ama mesela şimdi bak, şimdi bak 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 ne oluyor şimdi bak. Bak kanka şimdi ne oluyor bak. Ver kanka bunu. Şimdi bak ne oluyor kanka bak. Bak şimdi bak. Sen bunu aldın. Böyle bir makineye çalışıyorsun. Bu makine traktörün arkasına sabit bir şekilde bağlı değil. Sabit şekilde bağlıdan değilden kastım ne? Ben mesela düpedüz doğru giderken araç dönüyor kendi kendine. Ben sadece dümdüz geri gidiyorum, araç dönüyor. Ve bu böyle bir tip makine ekipmanlar kullanıyorsanız bu şekilde dönemez bu araç. Anca şu şekilde kullanabilir. 8 şeklinde veya şunu kullanabilir.
Bu şekil bu araç için uymayacaktır. Şöyle göstereyim. Bu şekil uymayacaktır. Sadece şu şekilde şu manevra ile dönebilir ve şu 8 manevrasına dönebilir. İleri geri şerit şeklinde olan yaparsanız başka manevralar oluyor. Tarlanın etrafına dönsün diye ayarlarsanız başka manevralar oluyor gördüğünüz gibi. Zaten hani şu manevra bunda çalışacaktır ama zor. Hani bu tarz manevralar en kolay çalışacaktır bu araç. Bu ekipmanla. Zaten hiç çalışmayacak manevraları izin vermiyor bu ekipmanlarda. Mesela bakın şimdi bu yuvarlak şeyde mesela burada sadece iki tane manevra var. Bunda ise arkadaşlar yuvarlak şeyde 3 tane şu manevrada var ama bu manevrayı ona hiç vermiyor çünkü onda hiç çalışmayacak. Bunu veriyor. Bu çalışacaktır ama çok yani zorlanacaktır araç. O yüzden bu en iyi. O yüzden hangi aracı hangi manevralarda çalışmasını iyi ayarlayın. Sonra burada auto steer var. Mesela auto steer açarsanız normal içe salmışsınız gibi dönüyor araç arkadaşlar ama gitmiyor. Gazı işte ileri geri siz ayarlıyorsunuz. Gazı siz veriyorsunuz. Araç işçideymiş gibi çalışıyor. Rotasını çiziyor falan, işte başlara vardığında işte dönüyor falan. Ben sadece ileri tuşuna basıyorum veya işte 3'e basın, kendi gidiyor şu an araç. GPS modu gibi birazcık. Şu an şeyi kaybetti. Şu an rotayı kaybetti. Çünkü tarla bayağı yamuklu gördüğünüz gibi. Mesela oraları tam sürme kultive etmemişik falan. Kafası karıştı şu an ama sadece ileri geri ve 3'ü siz ayarlıyorsunuz. O da güzel bir mod mesela. Auto steering modu. İşe yarayan bir mod. Mesela buna tıklayınca bütün bağlı olan ekipmanları yukarı kaldırıyor. Yeniden tıklayınca bütün bağlı olan iki araçtaki bağlı olan ekipmanları aşağı indiriyor. Sonra şurada şöyle bir helper settings var ya da bunu buradan veya Shift, sol Shift ve H yaparak açabiliyorsunuz. Burada daha biraz da gelişmiş ayarlar var arkadaşlar. İşte Active Site falan bunlar işte şuradaki tuşlar çoğu zaten. Economic <laughs> zone. Manual steering işte var. Wait during unload işte bu biçer döver için önemli bir şey. Biçer döverde mesela bunu wait during unload açarsanız, bu açıksa biçer arkadaşlar dolduğunda boşaltırken duracaktır. Sabit bir şekilde dururken boşaltacaktır. Bunu kapatırsanız, kapatıp ESC basarsanız bu arada o kayıtlanmıyor. Kapata bastığınızda şuna OK tıklamanız lazım ki kayıtlansın o ayar. Buradaki her ayar için geçerli bu. Kapattığınızda bu olayı biçerde arkadaşlar dolduğunda aracı boşaltırken, işçideyken tabi, sabit durarken boşaltmayacak, hareket halindeyken boşaltacak sürekli. Daha hızlı işte böyle bir şey yapmak istiyorsanız hani böyle de yapabilirsiniz. Change directions bu işte mesela ileri, mesela şu an çalışırken araç buna basarsanız arkadaşlar, buna açık yapıp OK'ye tıklarsanız araç direkt durup dönüyor ve ters tarafa çalışmaya başlıyor tarlayı falan falan. Turn angle, bunlar çok önemli şeyler değil. Bunu işte şey deyip arttığınızda, düşürüp artırdığınızda araç daha keskin dönüyor veya daha yumuşak dönüyor falan. Onlar çok ilgilendiren şeyler değil sizleri. Beni de tabii.
Turn offset falan bunlar da işte çok önemli şeyler değil. Hani önemli şeyler ama bunlar çok daha gelişmiş şeyler. Bunlar bizi gerektirmiyor. Ben de çoğunu bilmiyorum. Ben tam nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Hangi senaryolarda kullanabilirim onu bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Mesela şimdi bakın. Bakın kankalar şimdi. Ha, biri şey demiş. Abi videolar çok kanka demesen. Abi dememiş. Videolarda çok kanka demesen demiş. Takmayın kafaya o kadar şeyleri. Ben şimdi işçiye saldım mesela. Bunu yaparsam Show Trace'i kapalı açık yapıp OK'ye tıklarsam şöyle bir şey oluyor. Şimdi göstereceğim. Bir saniye. Şöyle gidelim. H tıklarsam kanka. Kanka çalışman. He bak. He dönerken işte bu şeyin şeyini gösteriyor ama şunu ben açtığım için he. Mesela bak şu an bu makine nereye dönmeye çalışıyor? Konuşamadım. Nereye dönmeye çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Buradan şeritle gösteriyor. Bu şeridi görmek istemiyorsanız kapatıyorsunuz. Daha fazla gözükmüyor. Bu kadar basit. Show AI Information normalde kapalı oluyor. Bunu açarsanız şey oluyor. Sanırsam map'te siz başka bir yerdeyken burada şey görebiliyorsunuz. Biraz da bilgi falan görebiliyorsunuz bunun hakkında. Onun dışında neler var mesela buradan pause'a tıkladı işte şeyi pause'luyor falan. Ama pause'lamadı çünkü. OK tıklamadım. Pause'luyor falan işte şey falan. Ama şu an çalışmıyor. Buraya tıklarsanız çalışacaktır. Yine tıklarsanız çalışmaya devam edecektir. Ama bu pause olayı çok işe yaramıyor. Bunun yerine de H'ye basıp kapatabilirsiniz de. Ama H'ye basıp kapattığınızda yeniden aktif ettiğinizde bazen hani sıkıntılar çıkabiliyor. Aynı şeritte gitmeme gibi ihtimali var. O yüzden duracaksınız mesela, hani pause'layacaksınız. Pause'a tıklayın mesela, daha iyi olur. Yeniden tıkladığınızda direkt hani aynı kurstan direkt devam edecektir. Daha sağlıklı bir yöntem. Onun dışında burada pek başka Detect Connected Field Only mesela bunu açıksa mesela sadece hani bu tarla var ya şimdi mesela bu sadece bu tarlada çalışır. Kapalıysa mesela bu tarlanın etrafını siz sürdüyseniz pullukla falan ya da işte mesela çimlik ya bu alan mesela. Siz mesela bu alana şimdi bu tarlayı çimeksiniz. Bu kapalıyken açsanız buradaki etraftaki çimleri de bitecektir bu şey. Yani etraftaki biçilebilecek yani yakın olan çimleri de bitecektir. Açarsanız bunu şey kapatırsanız kapalıysa bu açarsanız sadece bu tarla çalışacaktır falan tarzında. Collision check on mesela bu normalde kapalı oluyor. Bunu açık yaparsanız daha iyi olur. Collision check arkadaşlar çarpışma olacak mı diye sürekli şey yapıyor. Sürekli denetliyor mu denir onun. Tam Türkçe kelimesini bilmiyorum. Sürekli işte bakıyor çarpışma var, çarpışma olacak mı, çarpışma olacak mı, çarpışma olacaksa dönüyor araç ya da işte duruyor falan. Bunu ben hele böyle çok şeyli maplerde, çok sıkışık maplerde falan açın, açık yapın derim, tavsiye ederim. Onun dışında da başka burada söyleyeceğim pek şeyler yok. Precision of a Vehicle. İşte mesela buradan hassaslığını ayarlayabilirsiniz. Normaldeymiş. Low veya işte high yapabilirsiniz. Bunun tam ne kadar fark ediyor, ne yapıyor bilmiyorum. Hassaslığını ayarlıyor da ne kadar fark ediyor bilmiyorum. Böyle beyler bu video bu kadardı. Hani kısa video sadece bunun hani bu modun çıktığını sizlere Bunun haberini sizlere ulaştırmak istedim ama dediğim gibi kısa video olsun ve hani bir amacı da olsun bari dedim ve bu modun nasıl çalıştığını anlatayım biraz dedim. Böyle hem nasıl yüklendiğini anlattım çünkü yüklenmesi azıcık garip. Kendinize bakın, hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün başka video gelmeyecek bu akşam. Bu akşam video bu. Hani normalde bugün video gelmeyecekti ama bu mod çıktı dedi, sizi hemen haberdar etmek istedim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Umarım bu emeğimi değerlendirirsiniz. Çok bir emek yok yani, kısa video ama sonuçta hani bir şey gelmeyecekken, yani hiç videoyla uğraşmayacakken gördüğüm gibi modun çıktığını sizlere haberdar etmek için video çekiyorum, uğraşıyorum falan. Neyse, siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdan beğenin <laughs> falan bir şeyler yapın, yorum yazın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.